Arkasında da hastanın size görüntüsünü, bunu hasta ne söylerse bunu böyle algılamanız gerektiğini yazan bir cümle mesela. I'm always checking my boss if he is not disheveled, ne demekse bilmiyorum, before going into his meetings. Veya I couldn't live without my boyfriend. Yani bir adam, bir kadın size işte erkek arkadaşım olmadan yaşayamıyorum diyorsa bu onun çevresinden ne kadar etkilendiğini, olsun ne kadar bu işi yapamayacağını gösterir anlamında size cümleleri veriyor. Bu Luke Shepherd'a ait bir şey programın içerisinde. Bunu ortadan kaldırmak istiyorsanız, Luke Shepherd'la değil normal ansiklopedi homeopatiyle çalışmak istiyorsanız bu kısıtlamayı sadece Luke'a ait olsun dediğiniz kısıtlamayı kaldırmak için alttaki dürbün resmine basmanız yeterli. Tabii. Ve arkasından şuradaki İngilizce Ansiklopedi Homeopatika'ya dönmek istiyorum demeniz yeterli. Tamam. Ansiklopedi Homeopatika'da edit off yaptık ama fosfor üstünden yapmadık. Tamam, şimdi radara dönüyorum. Yine sağ tıklıyorum. Sağ tıkladığınızda hem ilacı hem de semptomu Ansiklopedi Homeopatika'da arayın diye bir rubrik var. Fosfor aramayı gördünüz. Bu semptomla ilgili cümleleri bulduruyor size bu sefer program. Bakıyoruz. 9 tane var burada, 3 tane var burada. Burada gördüğünüz gibi göğüste tansiyon. Hani göğüs bulgularını kötüleştiriyordu, tansiyondu. Rubrikte baktık ya. Şöyle gösterirsem anlayacağız onu. Chest bölümündeyiz ve rubriğimiz tansiyon. Bunun üzerinden bakıyoruz ya şu anda. Onun için Ansiklopedi Homeopatika'da chest ve tansiyonun geçtiği, fosforun olduğu şeyleri gösteriyor. CTRL alt basarak yine böyle adı geçen şeyleri görebiliyorsunuz. Burası hangi kitaptan bunu izlediğinizi, yazarını ve hangi ilaçta hangi bölümde bunu bulduğunu gösteriyor program. Tamam. Bir sorun yok değil mi? Tekrar dönüyorum. Şu sağ tıklama işini bitirip ara vereceğim. Söz veriyorum. İsterseniz Ansiklopedi Homeopatika içerisindeki vakalarda bu fosforu arayabiliyorsunuz. Bunu tekrar göstermeyeyim. Bu sağ tuştaki özellikler bunlar. Resimlerini görebiliyorsunuz. Sound klibini burada da görebiliyorsunuz. Biraz önceki gibi. Nasıl? Şu ana kadar?
Keyifli
Güzel mi?
Peki şey sorayım.
Biraz ara verelim.
Ara fosforun mesela 3
Ha, buyurun.
Oğlan buldular.
dayanıklı oldukları oldu diyelim.
Göstereceğim. Bir var.
Az sonra.
Az sonra. Az sonra.
Tamam.